Sayın Başkan, değerli meclis üyelerimiz, kıymetli basın, sizleri saygıyla selamlıyorum. Zeytinburnu Belediyesi 2020 yılı faaliyet raporu hakkında görüşlerimi belirtmek üzere grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Güzel ilçemiz Zeytinburnu, İstanbul'un kalbinde, tarihi yarımadanın bitişiğinde, Merkez Efendi ve Seyit Nizam Hazretleri'nin yüklediği manevi atmosferi ve masmavi denizi ile İstanbul'un en güzel ilçesidir. Güzel ilçemize, güzel Zeytinburnu'muza yapılan her hizmet, her yatırım çok değerlidir. İlçemiz için taş üstüne taş koyan, belediye başkanından memuruna, meclis üyesinden bürokratına, zabıtasından temizlikçisine kadar bu hizmet kervanında mesai harcayan herkese şükranlarımızı sunuyor, her bir alın teri için teşekkür ediyoruz. 2020 faaliyet raporu çok özel bir rapor oldu. Hatta dünyadaki tüm 2020 yılı faaliyet raporları çok özel. Çünkü yeni bir kelime faaliyet raporlarına girdi. Hepimiz biliyoruz. Bu kelimenin adı salgın. Evet, 2020 yılı salgının gölgesinde geçti. Ancak buna rağmen Zeytinburnu Belediyesi geçmişte olduğu gibi yine çok başarılı bir faaliyet dönemi geçirdi ve çok başarılı bir mali performans sergiledi. Peki biz 2020 yılında neler yaptık? Biraz onlardan bahsedeyim. Salgın bizi yenemeyecek dedik ve vatandaşımızın yanında yer almak adına tüm aksiyonları alarak işe koyulduk. Halkla ilişkiler birimimiz ve zabıta ekiplerimiz on binlerce komşumuzla irtibat kurarak onların ihtiyaçlarını karşıladı. 32 bin koli erzak dağıtımı yaptık. 1 milyondan fazla maske, 250 bin eldiven, 60 bin tek kullanımlık seccade, 21 bin şişe kolonya ve binlerce litre dezenfektan dağıtımı yaptık. Evlere yapılan sıcak yemek hizmeti artık bizim sıradan uygulamamız. Malum temizlik çok önemli. Okullar, spor salonları, cami ve bankalar ve hatta minibüsler de dahil olmak üzere 12 bin noktayı düzenli olarak dezenfekte ettik. Güzel ilçemizin 1043 sokağını yıl içinde 14 kez yıkadık. Evet, biraz abarttık ama vatandaşımızın temizliği bizim için çok önemli ve buna devam edeceğiz. Salgın geçecek elbet. Hem tedbiri elden bırakmayacağız hem de ilçemizi İstanbul'un en yaşanabilir ilçesi yapmak için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu sebeple en önemli başlık şüphesiz kentsel dönüşüm. Bu konuda çok ciddiyiz. Göreve gelir gelmez kurduğumuz Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'ne ilave olarak 2020 yılında Kentsel Dönüşüm Deprem ve Doğal Afet Komisyonumuzu da faaliyete geçirdik. Beştelsiz mahallemizde mahallemize çok yakışacak olan kentsel dönüşüm projemizin temelini attık. Büyük uğraşlar vererek Telsiz Kentsel Dönüşüm Projesi'ni hazırladık. Şükür. Dün TOKİ tarafından 281 konut, 97 dükkan olarak ihalesi yapıldı. Merkez Efendi Mahallesi'nde TOKİ ile yapılan protokol çerçevesinde çalışmalarımızı yürüttük. Çırpıcı'da özel sektör tarafından yapılacak olmasına rağmen sıkıntıya girmiş olan projenin hak dağılımlarını adil bir şekilde yeniledik.
Rezerv konutlarımız hepimizin de gördüğü gibi hızlı bir şekilde inşaatı devam ediyor. Hemen yanı başında Millet Bahçemiz ortaya çıkmaya başladı. İlçemizin sembolü olacak olan Millet Camimizin ihalesi yapıldı. Kentsel dönüşüm kapsamında yenilenen okullar, camiler hepsi ilçemizin yüz akı olacak. Birçok ilklerimiz de oldu. 2020 yılında Türkiye'deki ilçe bazındaki ilk afet ve acil yönetim merkezini açtık. Afetlere hazırlıklı olmak birinci önceliğimiz. Millet bahçemize komşu ve ilçemize yakışacak yeni ilçe emniyet müdürlüğümüzün inşaatına başladık. Maltepe mahallemize gıcır gıcır bir aile sağlığı merkezi kazandırdık. Büyük bir ilkimiz daha var. Buz pistimiz geliyor. Bu spor salonu sadece ilçemizin değil, Türkiye'nin prestiji olacak. Dünyada canlı olarak yayınlanacak birçok müsabakaya ev sahipliği yapacak ve yabancı televizyon kanallarında Zeytinburnu ilçesinin ismini hepimiz duyacağız. Bu büyük bir vizyon. Bunu günü gelince tekrar hatırlatacağız. Geri dönüşüm ve sıfır atık konusunda marka ilçe olma yolunda ilerliyoruz. Sıfır atık konusu yakın zamanda hepimizin hayatında çok önemli bir yer edinecek olup bu alanda sahaya erken çıkan belediyelerin büyük avantaj kazanacağı da aşikardır. İstanbul'da sıfır atık belgesi alan ilk belediyeyiz. Bu alanda 2021 yılında yapacağımız yeni çalışmalarla beklentinin çok üzerinde bir verim elde edeceğimizi şimdiden müjdeleyebiliriz. İstihdam konusunda iş arayan vatandaşımızla işvereni bir araya getiren platformumuz Kariyer Merkezi çok güzel işlere imza attı ve imza atmaya devam ediyor. İstihdama katkı sağladığımız komşularımızın sayısı 1000'i geçti. İşverenle işçiyi buluşturma sayısı değil bu. Direkt istihdamına katkı sağladığımız komşumuzun sayısı 1000'i aşmış durumda. Salgın dönemi olmasına rağmen tüm önlemleri alarak başarılı öğrencilerimizin Çanakkale Doğa ve Tarih Kampı'nda ağırlamaya devam ettik. Teknolojiyi en iyi kullanan belediyelerden birisiyiz. E-Devlet uygulamasına entegre ettiğimiz sistemimizle komşularımız birçok işlemi belediye gelmeden internet üzerinden yapabiliyorlar. Zeytinburnu Şehir Rehberi ile telefonunuzdan dahi birçok işlemi yapabilirsiniz. Web sayfamızın sayfa gösterimi 2020 yılında 1 milyonu aştı. Önceki yıllara göre webten yapılan tahsilatımız 2020 yılında %45 oranında büyümüştür. 50 milyondan fazla bir tutarı, hatta tam rakam vereyim, 53,2 milyon TL'yi web ortamında tahsil ettik. Bu gerçekten büyük bir başarıdır. Çok başarılı bir yıl geçirdiğimiz başka bir alan da kültür ve sanat. Ancak bu başlık altındaki faaliyetleri burada anlatmaya kalksam zamanımız yetmez. Bu alanda şüphesiz Türkiye'de lider ilçeyiz.
Bu sayılanlar bir takvim yılına nasıl sığdı derseniz cevabı belli. Çalışınca oluyor. Tabii 2020 yılında biraz da rakamlardan bahsetmek gerekir. Neler yaptığımız hakkında. 2020 yılında 515 milyon TL bütçe belirlemiştik, hepinizin malumu. 400 milyon bandında gelir üreterek bütçe gerçekleşmesini %77 oranında tutturduk. Hem bütçe rakamımız gerçekten büyük bir vizyon yaklaşımıyla yüksek belirlenmişti. Hem de 2020 yılında dünyayı kasıp kavuran salgını dikkate aldığımızda %77 bütçe gerçekleşmesi gerçekten büyük başarı. Harcadığımız rakam ise 368 milyon TL. Yani gelirimiz giderimizden çok. Gider çok olsa ne olur? Bütçeyi denkleştirmek için yabancı kaynağa ihtiyaç duyarsınız. Yabancı kaynak dediğimiz borç. Ama yok. Ne güzel. Söylemesi bile insana ferahlık veriyor. Darısı sürekli her meclis oturumunda borçlanma getiren belediyelerin başına diyelim. 2020 yılında toplamda 436 milyon TL gelir tahakkuk ettirdik. 2020 yılı için yine 417 milyon TL tahsilat rakamına ulaştık. Sizi tablolara boğmayacağım. Sadece iki tane tablo göstermek istiyorum. Daha önceki konuşmalarımızda da gördüğümüz tahakkukun tahsilata dönüşme oranı 2020 yılında %96 olarak gerçekleşmiştir. Şu gösterdiğim tabloda 2009 ve 2020 yılı arasındaki rakamları görüyorsunuz ve ortalaması %95. Bir yönetim tahakkuk etmesi gereken alacaklarının 12 yıllık veriler var elimde. %95 ortalamayla 2020'de de %96 ile tahsilatını gerçekleştirmiş. Bu da 2020 yılında Zeytinburnu Belediyesi'nin kaynak üretme potansiyelinin fotoğrafı. 2010 yılından 2020 yılına giden ivmeyi görüyorsunuz. 2020 yılında 417,5 milyon TL, 417 milyon 579 bin 860 TL kaynak üretti Zeytinburnu Belediyesi. Bu gerçekten alkışlanacak, eleştirilecek hiçbir yanı olmayan ve nazar da değmesini istemediğimiz bir başarı. 2020 yılı tüm dünyanın salgınla boğuştuğu bir yıl olarak kayıtlara girdi. Biz de sıkıntılar yaşadık. Ama yapılan faaliyetler ve mali yapımızı bu sıkıntılı süreci de düşünerek değerlendiren herkes Zeytinburnu Belediyesi'nin başarılı performansının hakkını verecektir. Ben bana dolu dolu bir sunum yapma imkanı verdiği için de belediyemize ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Biz AK Parti'yiz. Yapmak, gerçekleştirmek, inşa etmek, başarmak, sonuçlandırmak bizim en sevdiğimiz kelimelerdir. İnsanların yaşamaktan mutlu olduğu, kendilerini güvende hissettiği, kabiliyetlerini geliştirdiği, çocuklarını geleceğin dünyasına hazırladığı bilgeliğin, sanatın ve ticaretin şehri Zeytinburnu vizyonu ile hedeflerimize emin adımlarla yürüyoruz. Bu faaliyetlerin uygulanmasında çaba harcayan başta Belediye Başkanımız Ömer Arısoy'a, başkan yardımcılarına, meclis üyelerine, bürokratlarımıza, çalışanlarımıza teşekkür ediyor. Bu faaliyet raporunu hazırlayan tüm arkadaşlarımıza da teşekkür ederek konuşmamı tamamlıyorum.
Evet, ben